Herkes diyor ki işte biraz Python öğrenerek yapay zekada şahane işler yapabilirsiniz.
Hı hı.
Biraz şunu yaparsanız yapay zekada muazzam işler çıkarabilirsiniz gibi bir algı var. Ama insanlarda gel gelelim aslında realde insanların en büyük sıkıntısı istihdam sağlayabilmek, işe girebilmek ve bu noktada efektif ve verimli çalışabilmek aslında.
Evet.
O yüzden bu aslında kim dikte ediyor da bu şekilde e, hype olarak konuşuluyor?
Aynen öyle.
Yani biraz LinkedIn'in, Twitter'ın etkisi var mı yoksa insanlar aslında biraz ne derler olayları abartmasından kaynaklı bir durum mu bu?
Ben biraz sosyal medyanın etkisi olduğunu düşünüyorum bu noktada. Twitter'ın ve LinkedIn'in çok etkisi var. Ve akademik e, tarafı açıkçası benim gözlemimle çok sorumlu tutmuyorum. Benim sorumlu tuttuğum daha çok e, şirketler. Şimdi e, aslında bu söylediğimiz her kanalın kendilerine ait hedefi var. Nasıl ki bir geliştiricinin hedefi kariyer yapmak, Türkçesi para kazanmaksa, bir akademisyenin hedefi farklı. Akademide daha böyle bilimsel anlamda varoluş göstermek ya da şirketin hedefi farklı. Şimdi bu hedeflere bakmak gerekiyor biraz. Yani hangisi daha ön planda ya da hangi tarafa yön vereceğiz, neye karar alacağız. Zaten bu arada bu da kolay bir şey değil. Yani karar vermek de kolay bir şey değil. Ne tarafa gideceğimize. Ama şu soruyu bir soralım öncelikle. Hedeflerin arasındaki bu fark ne? Ya da hedefler gerçekte ne? Yani bakıyorum ben şimdi mesela klasik bir örnek. Yapay zeka dedin, oradan gidelim. Şimdi bugün Python tarafında bir sürü e, yapay zeka geliştirebileceğim, e, algoritma kullanabileceğim frameworkler var. E şimdi bu frameworkleri yazanların hedefleri yazılımcının çok derine inmeden hazır yapıyı biraz kullanabiliyor olması. Bakın bu neye benziyor biliyor musunuz dostlar? Frameworkleri yazan ekiplerin hedefleri şu. Bir şoför, yani herhangi bir e, sürücü diyelim, biraz daha kibarlaştırıp, e, ehliyete sahip bir sürücü herhangi bir otomobili kullanırken onun mühendisliğini, efendime söyleyeyim işte motorunun nasıl çalıştığını vesaire çok detaylarıyla bilmek zorunda değil aslına bakarsanız. Yani benim Volkswagen'im vardır, arkadaşımın Nissan Qashqai'si vardır ama sonuçta ikimiz de aynı şoförlük yeteneklerine sahibizdir. Dolayısıyla tıpkı şeyde bir yazılım framework'ü de bir yazılım teknolojisi de buradaki örneklerdeki gibi aslında bir araç. Haliyle bu araçları üretenlerin hedefleri nedir? Basitlik, kolay yönetilebilirlik, ne bileyim adaptasyon gibi seçenekler. Yani onlar bunlara oynuyor. Onların hedefleri bu. Diyor ki ben kolay bir şey yapayım. İnsanlar bunun arkasındaki derin matematiği bilmeden, insanlar çok fazla istatistiğe dalmadan, çok fazla işte ne bileyim ben regresyon analizi falan böyle matematiksel el cebire falan girmeden bazı şeylerin analizini yapabilsinler istiyor.
Ancak bu elbette kelimenin tam anlamıyla yapay zeka ihtiyacını vermiyor ki bize. İşte zaten trend olması bu yüzden bu noktada tehlikeli olmaya başlıyor. Yani gerçekten yapay zekanın ne olduğu hakkında hiçbir fikri olmayan, sadece zeka kelimesine kilitlenmiş bir kişi olduğunda o zaman sonuç olarak bir hüsranla bitiriyor yolculuğunu. Yani o yüzden bazı şeylerin daha böyle spesifik olarak aktarılması gerekiyor bu noktada. Ne gibi? İşte şunun gibi. Ya evet, yapay zeka şudur. Aslında bir istatistik biliminin geldiği bir noktadır. Belli bir verinin içerisinde, yani milyonlarca, milyarlarca parçaya ayrılmış verinin içerisinde insanın anlamlı bir veri bulması, samanlıkta bir D N A hücresini aramaktan, yani geçtim bir iğneyi, bir D N A kodunu bulmak gibiyken yapay zekanın görevini bu kadar datanın içerisinde bunu bulmak, anlamlı veriyi bulmak, veriyi anlamlı hale getirmek, formülü bulmak. E yani matematik olmazsa tabii ki de olmaz. E benim bir yerlerden o arkadaki matematiksel algoritmayı düşünmem, tahmin edebilmem gerekiyor. Yani bir laf vardır ya hani kazın ayağı öyle değil diye. Gerçekten devasa bir böyle bir girdap olduğunu görebiliyorum ben açıkçası bazı konularda.